Bazı anket firmalarına dikkat edin. Ancak tarafsız olan anket firmalarına İyi Parti'nin oy oranını yüzde on üç yüzde on dört civarı gösteriyorlar. Peki karşılığı var mı? Bence var. Yani İyi Parti'de yüzler bu yüzden gülüyor. Meral Akşener sürekli vatandaşların arasında olduğu için İyi Parti'nin yükselişi de sürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise hala bir yerinde sayma durumu mevcut. Bu da gerçekten acınası bir durum. Bunun da değişmesi gerekiyor. C H P'nin ve Kılıçdaroğlu'nun biz nerede yanlış yapıyoruz diyerek vatandaşın halkın arasına inebilecek politikalar üretmesi gerekiyor. Ki kendisi de bunun farkında aslında, zaman zaman dile getiriyor bu konuyu. Armağan Çağlayan'ın programında da anlatmıştı. Her neyse, İyi Parti'de yüzler gülerken, İyi Parti yükselişini sürdürürken M H P'den pat diye yuvanıza dönün çağrısı geldi. A K P ise bunu olumlu karşıladı. E baktılar İyi Parti ve Meral Akşener kafama silah dayasalar Cumhur İttifakı'na girmem deyince tekrar engellemeler başlamış gözüküyor. İyi Parti grup toplantısında Meral Akşener bir açıklama yaptı. Tabi bu açıklamayı medyanın büyük bir bölümü gösteremedi. Gösterenler de tamamını zaten yayınlayamamıştır. Meral Akşener de bu tek sesli ortama tepki göstererek bakın meclis kürsüsünde hangi açıklamaları yaptı? O açıklamaları gelin hep birlikte sizlerle bir izleyelim.
Değerli milletvekilleri, bir selam borcum da meydanlara. İstanbul ve Bursa il başkanlıklarımız bu hafta muhteşem bir işe imza attılar. İktidara medya sizinse meydanlar bizim dediler. Ama Bursa'da arkadaşlarımıza ekran koymaya müsaade etmemiş Vali Bey. Beşiktaş, Kadıköy ve Bursa kent meydanına dev ekranlar kurmak istediler. Bursa'da izin yok. Arkadaşlarımız cep telefonlarından grubumuzu izliyor. Eminim Ramazan Başkanım konuşurken T R T bizim yayınımızı kesmiştir. Sizin, sizlerin, milletin, milletin. Bura bizim değil ki sizin. Biz vekiliz. Asıl sizsiniz. Benim konuşmamı kes be kardeşim ama Ramazan Kaya'nın, Ramazan Başkan'ın konuşmasını kesmeye hakkın yok, hakkın yok. Millet orada. Bu kürsünün sahibi de millet, millet.
Kadıköy'e selam olsun. Beşiktaş'a selam olsun. Bursa'daki arkadaşlarıma da selam olsun. Bizi yalnız bırakmayanlara, bize kulak verenlere, benim meselem bir memleket meselesi diyenlere selam olsun. Bu kutlu yolda yolunuz da bahtınız da açık olsun. Milletimiz mutlu, devletimiz güçlü olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum.
Hiç üzülmesin Meral Akşener. Ekranların kendisini göstermeye ihtiyacı yok. Kendisi sosyal medya hesabında bir gönderi paylaşıyor. Anında milyonlarca kişiye ulaşıyor. Vatandaşın arasına karışıyor ve bu görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşıyor. Hepimize ulaşıyor. Yani medyayı zaten takip eden yok. Ekranları zaten izleyen yok. Bu da zaten İyi Parti'yi sevindirmesi gereken bir gelişme bu engeller. Niye? Korktuklarının göstergesi. İyi Parti'nin yükselişini aslında kabul ediyorlar. O yüzden İyi Parti'nin bu tarz engellere sevinmesi gerekiyor. Engellemelerle sonuç alamayacaklarını İstanbul seçimlerinde gördüler. sekiz yüz altı bin fark yediler. Bırakın engellesinler. Bırakın sizlerin sesinizi kısmaya çalışsınlar ki o sekiz yüz altı binlik fark Türkiye genelinde sekiz milyona çıksın. Bırakın ellerinden geleni ardına koymasınlar o yüzden.